Merhaba arkadaşlar. Tarih yirmi altı Nisan iki bin yirmi bir. Çeşme'den Alpaslan abimiz geldi. Ona arı satıyoruz.
Selamlar.
Evet, e, bu boş kovanlarını getirdi. Biz e, sattığımız arıları boş kovana aktarıyoruz. Şu anda e, sekiz çıtalık bir arı aktarıyoruz. yedi çıtası yavrulu. Son petek şu şekilde kabartılmış durumda ama bunda yavru yok. Evet, satışta daha önceki videomuzda da söylemiştik. Bunu çıta olarak saymıyoruz. Sadece boş çıtanın parasını alıyoruz. Evet, şu yedi numaralı peteğimiz. Evet, altı numaralı peteğimiz. Duble yavru diyelim buna artık. Evet arkadaşlar, ana burada abi.
Ondan kızıyorlar. Bana orada olduğu için kızıyorlar. Kamil Bey.
Ana burada. Ana bir numarada. Evet. Şu şekilde polen, bal stoğu var burada. Evet, şurada da günlük yumurtası var. Evet, iki numaralı petek. Alpaslan abi, görmeyeceğim petekleri. <laughs> Gel iki numara bu bak. Şöyle maşallah yavru.
Maşallah maşallah.
Evet, şu şekilde üç numaralı peteğin yavrusu. Evet. dört numara. Abi tekrar kapatıyor yavruyu. Oo, bir tarafı kapalı zaten. Şu şekilde. dört numaralı petek. Evet, beş numaralı petek. Alpaslan abi. Bak ortayı sökmüş.
Evet, kıyılar kalmış. Çok güzel maşallah.
Şeyler kalmış.
Allah nazardan saklasın.
Ortaya günlük yumurtayı koymuş zaten.
Çok güzel bereketli bir alışveriş oldu inşallah.
İnşallah. Alan satan hayrını görsün.
Aynen. Hayırlı inşallah.
Arkadaşlar şu anda akşam arılar nakledileceği için e, çıtaların kaymasını engellemek için son çıtaya mum basıyoruz. Yani son çıtayı bir yerde kilitlemiş oluyoruz. Çünkü nakliye esnasında çıtaları oynayıp arılara zarar vermemesi lazım. iki, dört, altı, sekiz. Evet, bunu yedi artı bir. Evet, şu şekilde. Evet, şu şekilde kovanımızı aktardık. Hayırlısıyla hava karardıktan sonra arabaya yükleyip göndereceğiz. Hüseyin abi teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim hocam.